Evet, bir hafta oldu. Uzun zamandır çekmiyordum. Bu arada bayramınız mübarek olsun şimdiden. Kurban Bayramımızın ikinci günü şu an. Arife gününü de söylemedim. Önceki günlerde de söylemedim. Hepinizden özür diliyorum. Bayramınız mübarek olsun. İnşallah bayramınız mübarek geçer diyerekten evet başlıyoruz efendim. Futbol Cast'imizin yeni gününde, yani yeni gününde demeyeyim. Yeni bir programda hepiniz hoş geldiniz. Program yeni değil aslında da, yani günü, yani yaptığımız şu anki konular yeni. O yüzden kısaca başlamak istedim. Çünkü bir haftada video çekmiyorum. Ve tabii ki de çoğunlukla Fenerbahçe ve Beşiktaş konuştuğum için Galatasaray'la ilgili, Trabzon'la ilgili haberleri hiç konuşmadık. Bu yüzden ben Galatasaraylı olmama rağmen Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı konuştum biraz. Bu için hepinizden özür dileyerekten artık programa başlayalım demek isterim. Öncelikle Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray'dan başlamadan önce, Galatasaray'dan gerçekten başlamadan önce, 2 gün önce Barış Alper Yılmaz bir trafik kazası geçirdi. Allah şükürler olsun, hiçbir sıkıntı yok. En kötü şer inşallah hayır olur diyerek böyle bir duamızı da ederek Barış Alper Yılmaz'a bir geçmiş olsun dileklerimizi sunalım ve evet, FUTBOLCAST başlıyor efendim. Evet, Galatasaray'la ilgili ne haberler var? Sponsor haberleri falan var. Zaten göğüs sponsoru Six, neyse işte ismini tam telaffuz edemiyorum ama anlaşma yaptı. Stat isim konusunda da Rams Global ile anlaştı Galatasaray. Yani sponsor konusunda biraz sıkıntı yaşamıyorlar. Sponsor maliyeti, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sponsor geliri 5 yıl içerisinde minimum olarak hesapladık. Toplam 100 milyon euro olacağı konuşuluyor. Ki bu anlamın ne demek olduğunu biliyorsunuz. Yani transfer için bir ekstra gelir olduğunu düşünüyorum. Evet, ondan dolayı da bu sponsorların açıklanması, yeni bir sponsorların oluşturulması gayet son derece normal. O yüzden Galatasaray bu iki sponsorla anlaştı ve bir sürü sponsor falan var. Bunlar da piyasaya gireceği konuşuluyor. Bakalım ne olacak bilmiyorum. İnşallah hayırlı vesilesiyle olur. Sponsordan bahsettikten sonra da zaten transfer haberleri var. Transfer haberlerini çoğunuz biliyor. Tielemans'la anlaşamadık. Tielemans Aston Villa'ya falan gitti. O yüzden Tielemans transferi yerine Leandro Paredes meselesi var. Leandro Paredes yani anlaşıldı, yok şöyle oldu, yok böyle oldu.
Böyle haberler var. Ben Leandro Paredes konusunda şunu söyleyebilirim. O transfer için, Galatasaray için şunu söyleyebilirim. Eğer Galatasaray Lucas Torreira'yı satacaksa Leandro Paredes'i mecbur çekecek. Çünkü Leandro Paredes 8 numara gözükse bile aslında bir ön libero, 6 numarada oynayabilen bir oyuncu. O yüzden Paredes'in gelmesi demek Lucas Torreira'ya elveda demektir bana göre. O yüzden yani Paredes transferine pek sıcak bakamıyorum ne yazık ki. Bunun için bana kızabilirsiniz. Ama yani Leandro Paredes için benim düşüncem tabii ki de bu. Ve Galatasaray santraforsuzla başlıyor çünkü Mustafa Muhammed Nantes'a kiralanmıştı biliyorsunuz satın alma opsiyonuyla ve bu opsiyon kullanıldığı için maalesef Mustafa Muhammed takımdan ayrıldı. Onun dışında Gomis artık ben yokum dedi. Icardi kiralıktı, geri döndü. Seferovic'i zaten şutladık ve geriye yani santrafor oynayabilecek, bak orijin mevkisi olan değil, kanat forvetlerden de o santrafor oluşturabiliyoruz ve tek bir oyuncu var, o da Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz dışında bir santraforumuz yok. Santrafor haberlerinde Musa Dembele olayları konuşuldu. Onun dışında David Datro Fofana kiralama meselesi var. Onun dışında Icardi mevzusu var. Bu transferler hakkında şunu söyleyebilirim. Yani Galatasaray bir ikinci Icardi'ye kaldırabilir mi bilmiyorum. Çünkü taraftar konu, bunun geyiği olacak ama bunun şakası olacak ama yani bir sezon Icardi bize yetti. Niye yetti diye soracaksınız. İkinci Icardi'nin gelmesi demek Galatasaray taraftarı artık <laughs> yani erkeği dişisi fark etmiyor. Bu adama evlenme teklifi falan edebilirler artık. O noktaya gelmiş, o kadar sevilen bir futbolcu oldu. O yüzden Icardi'nin gelmesi demek <laughs> başımız belada demektir. Yani gerçekten o konuda. Yani doğru transfer midir? Futbolculuk bakımından evet doğru transfer olduğunu düşünüyorum ama şimdi yaşı 30'a geldi ki şu an 41 yaşında futbol oynayanlar var. O ayrı bir konu. Şimdi parayı seçip bizde oynaması ne kadar mantıklı bilmiyorum. Arabistan'dan da teklif geldi biraz. Arabistan'ı reddetti, o ayrı bir konu. Çünkü niye diye sorarsan. Çünkü eşi aynı zamanda menajer olan Wanda Nara malum. Yani Amerika'da yaşamak istiyorum, Arjantin'de yaşamak istiyorum, İtalya'ya dönmek istiyorum gibiler böyle iddialar olduğundan dolayı yani Arabistan teklifi sıcak değil ne yazık ki.
O yüzden olacağını düşünmüyorum. Zaten Galatasaray şu an henüz yavaş yavaş teklif yapmadı henüz. Ki Paris Saint Germain'in Luis Enrique geldi. Ki Paredes ve Icardi'yi büyük ihtimalle şeyde kullanacaklar. Sezon kampında kullanacaklar. Bir değerlendirecekler. Kullanacaklar mı, kullanmayacaklar mı? Yeni bir santrafor alacak mı belli değil. O yüzden Paredes ve Icardi transferi biraz şu anlık bir raf kaldırma olayı oldu. O yüzden öyle bir durum yok şimdilik. Yani Galatasaray için, yani Paredes ve Icardi için şu an beklemede. Onun dışında Zaniolo'ya, Nelson Boey'e, Torreira'ya şu an 3-4 gündür teklif var. Zaten Boey'e Crystal Palace, Arsenal dışında başka teklifler yok. Onun dışında Nelson'un bir Tottenham olayı oldu. Ondan önce Sevilla, ondan sonra Atalanta derken şimdi de Tottenham. Bilmiyorum bakalım ne olacak. Zaniolo, Juventus, Milan devrede filan. Öyle haberler dönüyor. Yani bir de Kerem Aktürkoğlu Dortmund olayı da var. Bu transferler olur mu? Valla parayı veren düdüğü çalar kardeşim. O yüzden olacağını düşünmüyorum. Ama parayı verirlerse yapacak bir şey yok. Yerine birini bulmamız gerekecek. Barış Alper'e de teklif falan gelmiş diye duydum. Ki bu haber doğru mu onu bile bilmiyorum ama İtalya takımlarından biri istemiş diye duydum ama hangi takım olduğunu ben de bilmiyorum. Çünkü haberleri çok fazla takip edemiyorum. Yani Barış Alper Yılmaz da teklif götürülmüş. Olur mu olmaz mı o ayrı bir konu. Onu da ileriki zamanlarda konuşuruz. Yani Galatasaray haberle gidecekleri konuştuk. Gelecekleri de zaten Paredes'i zaten konuştuk. Icardi konuştuk. Musa Dembele biraz rafa kalktı. David Datro Fofana ise Chelsea'den ayrılmaya sıcak bakmadığı için bu transferler de rafa kalktı. Erden Timur şu an İngiltere'de, bakalım kimi alacak, kimi almayacak henüz hiçbir fikrimiz yok. Bir baktık bu isimlerin dışında bir isim çıkabilir. Mesela bir bakarsın ki Martin Ödegaard tövbe tövbe. <laughs> Martin Ödegaard'ı bile çekebilir diyeceğim de bu biraz espri oluyor. Şakası oluyor. Adamın 100 milyon değeri var. Adamı nasıl getireceğiz filan. <laughs> Yani şakasını konuşuyorum ama Erden Timur bir bakarsınız bu konuşulan isimlerin dışında bir bakarsınız başka bir isim getirir. Bilemeyiz yani. Bir bakarsınız ya Musa Dembele konuşuluyor, yok bilmem ne konuşuyor derken bir bakarsınız yani Burak İnce gibi bir transfer görebiliriz. Mesela bir sürü adam konuşuyordu. Yusuf Demir getirdi. Rashica falan getirdi falan. Öyle transferler olmuştu. Sürpriz transferler olmuştu. Çilek transferler olmuştu. O yüzden Galatasaray'da böyle bir durum artık yani İleriki günlerde ıslak imzaya bakarım arkadaş. O şekilde bakıyorum. Çünkü şu an gerçekçi haberlere pek inanmıyorum. Bana göre şu an gerçekçi haberin Boey'nin Arsenal tarafından Arsenal Boey ile ilgilendiği haberi var. Onun dışında bazı haberler bana göre gerçekçi gelmiyor. O yüzden ne olup ne biteceğini göreceğiz. Ve Galatasaray'da benim için gündem bu kadardı. Yani daha fazlası da konuşabilirdik. Ama çok fazla bir şey yok. Bir de bu arada Galatasaray sezonu açtı. Çünkü artık açmak zorunda. Kampta tabii ki de kiradan dönen oyuncuları deneyecekler. Özellikle Cicaldau'yla Morutan'ı deneyecekler. Morutan fiziği Leon Goretzka olmuş arkadaş. Anlamadım gitti yani. Nasıl bir fizik var? Adamın kollarından, karnındaki damarından tövbe. Nasıl bir kas kütlesi yapmış ben anlam veremedim. Zaten büyük ihtimalle kiralık oyuncu deneyecekler. Ondan sonra transfer olur mu? Transfer gelir mi gelmez mi? Tartışılacak bir konu. Yani o yüzden pek öyle bir şey düşünmüyoruz.